Şampiyon neredesin?
Ay çok annemi alacağım, bir de onunlaydım. Ya ben hepsini çok
Hocam el sallıyor.
Nişantaşı Rüştü Uzel Meslek En iyi örneği olmaya çalışacağıma, en iyi örneği olmaya çalışacağıma, bu okulda aldığım sevgi, bu okulda aldığım sevgi ve hoşgörüyü, ve hoşgörüyü, sektörde yardım eli uzatacağıma, sektörde yardım eli uzatacağıma, namusum, namusum, şerefim, şerefim, ulusumun ve yurdumun kutsallığı üzerine, ulusumun ve yurdumun kutsallığı üzerine, ant içerim, ant içerim, ant içerim, ant içerim, ant içerim, ant içerim.
Değerli konuklarımız, mezuniyet
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an İKİB'in bizim için düzenlediği alandayız. Şurası konser alanı gibi ama az, az önce orada şey yaptık, ne yaptık? Kep attık, kutladık. Hepimiz sertifikamızı aldık. Sertifikam. <laughs> Kızlarla şu an oturuyoruz. Bize bize ayarladık. <laughs> Bize ayarladıkları atıştırmalıkları yiyeceğiz. Daha sonra kopmaya devam. Tutuşur kilolarım. Sürerim.
Ve bu beraber son vlogumuz mu?
Şu an el değil ya, buluştukça çekeriz.
Ay çok güzel duruyor şu an bayrak.
Tutuşur, kil olurum.
Günaydın, mezuniyet hazırlık videoma hoş geldiniz. Şu an uykudan yeni uyandım ve dün de mezuniyetim olduğu için bayağı sesim kötü, boğazlarım şiş. <laughs> Teşekkür ederim anne. Bugün benim doğum günüm. Şu an bulunduğum yer aşırı dağınık. Size biraz göstereceğim. Buradan kendi makyaj malzemelerimi <laughs> itinayla seçip kullanacaklarımı güzel bir makyaj yapmaya çalışacağım, mezuniyet makyajı. Tabii telefonu sabit tutabilirsem. Hmm, öncelikli olarak Aloe Vera'nın günlük nemlendirici kremini kullanacağım. Ay, burası gerçekten aşırı dağınık, hiçbir şey bulamıyorum. Her videomda kullandığım Nature Republic'in bazını kullanacağım. Nivea'nın fondöteni kullanacağım. Bu fondöten artık bilmeyenimiz yok. Bayağı kapatıcı ve bence tam mezuniyet makyajında olması gerektiği gibi. Muscle Concealer'ını kullanacağım. Bunun sürülüşünü çok beğenmiyorum gerçekten. Çünkü bu şekilde oluyor ve tam istediğim gibi yayılmıyor. Etude House'un bir cover concealer'ı var. Bu zaten bitmek üzere olan. Bunun ucuyla bunu sürdükten sonra şu şekilde yayıyorum. Pastel'in Show Master pudrasını kullanacağım. Şimdi göz makyajıma başlıyorum. Nasıl bir şey yapacağım konusunda pek emin değilim. Biraz da korkuyorum çünkü yüzümdeki fondöteni bozmak istemiyorum yani yanlış bir şey yüzüne. O yüzden önce ince fırçayla şeklini verip sonra daha kalın fırçayla dağıta dağıta devam edeceğim. Siyah bir elbise giyeceğim. Ama siyah bir makyaj yapmayacağım yani. Böyle bir paletim var. Bu benim en sevdiğim palet zaten. Önümde bir tane daha palet var. Aynasına bakıyorum. Yani aynı tonlar var. Önümdeki birazcık daha simsi. Böyle bir paletim daha var. Highlighter'ımın paleti var. Bir de küçük küçük renkli farlarım var. Önce bir sabitleyerek şöyle başlayayım. Şu iki renkle. Sonra büyük ihtimalle parlak kahveli tonlarda bir makyaj yaparım. Burayı her zamanki gibi parlatırım. Göz altımı parlatırım. Ya da biraz belki bugün koyulaştırabilirim. Hadi bir başlayayım önce. <laughs> Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Selam. Az önceden beri çok büyük bir sorunsal yaşıyorum. Eyelinerım kayıp. Dün galiba çantanın içinden düştü, bir şey oldu. Hızır acil olarak Aleyna bana eyeliner getiriyor. Ve şu an saçıma, saçıma bir şekil verdim ama daha şekillenmedi. Gerçi annem yaptı saçımı. Biraz sonra bu maşalı gibi olacak. <laughs> Aleyna benim hayatımı kurtarmak için bana eyelinerla beraber doğum günü pastamı da getirmiş. Yine ilk Aleyna.
Yanaklarım kıpkırmızı oldu ama.
Çok güzelsin her zamanki gibi.
Hmm. İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim. Sen iyi ki varsın.
Sen de.
<laughs> Bir de pasta dökeyim. Hala
Saygıdeğer konuklar, bir de bizim açık lisemiz var. Açık lise diyorum. Sınıf öğretmeni Özlem Çakar. Diplomalarını vermek üzere Hatice Eğilmez öğretmenimi de davet ediyorum. Size saygı göstersek çok mutlu olacağım. Evet, on iki A Giyim Üretim Teknolojisi Bölümü öğrencileri. Sonsuz sevgiler, yolunuz bahtınız açık olsun. Evet çocuklar, çok teşekkür ediyorum. Sizi yerinize alıyorum. Sonsuza dek koruyacağıma, savunacağıma ve yükselteceğime, bu yolda aldığım eğitim ve bilgiyle size kazandırılmaya çalışılan namusum ve şerefim üzerine and içerim. On!
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, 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 evet.
Düşeceğim Büşra, yavaş.
Selam. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Vlog yarım kaldı. Bir eyeliner krizimiz vardı. Eyelinerım çekildi. Okula gelindim. Cebime attım. Hatta podyumda yürüdüm. Bunların hepsini eyeliner videolarına çekmiş. Elbisem genel olarak böyle siyah. Bershka'dan aldım. Ve topuklu ayakkabılarım vardı ama şu an sporlara giydim çünkü dans ediyorduk. Ve üzerine böyle ceket giyiyorum çünkü yağmur başladı ve böyle de küpelerim var. Onun dışında makyajım böyle oldu. Dünkü makyajımı zaten görmüştünüz. Pek benimle hazırlanamadınız ama ne yaptığımı ne ettiğimi biliyorsunuz. Bayağı yoruldum. Ama gece daha bitmedi. Daha benim mezuniyetim bu kadar bitmez. Benim doğum günüm daha bu kadar bitmez.
İtalya'dan başlayıp Kürdistan'a doğru bir yol aldım ama.
<laughs> İtalyanca bize bunu sunar mısın? Lazanya. Lazanya.
Seninkiler
<laughs> Yemin ederim bu kız sağır.
Diğer lazanya. Kübra, neredeyiz biz?
Yemek yiyorum.
Cook Shop'tayız. Cook Shop'tayız. Nişantaşı.
Kameraya çok önemli bir şey söylemen gerekiyor.
Bugün Büşra'nın doğum günü.
<laughs> Aa, başka bir şey mi? Mezun olduk falan demeni bekliyordum.
Mezun oldum. Evet.
Benim doğum günüm ondan çok mutlu ediyormuş demek ki. Ne diyeceğimi bilemedim. Sıra geldi.
Direkt Ne diledin öyle?
Hepimizin dilediği şeyi.
Köse. Bunu da vloguna.
Tamam, biz gönderirsen eklerim.
Vloguna. Vlog. Tamam. Duygularını alalım.
Nasıl çık? Adet sendir.
Köse.
Ay.
Duygulu...
İki tarafında da var. Bir allık olarak dağıtamam o zaman.
Duygularını söyle.
Ya beklemiyorum.
Ya sen ne kadar güzel bir kızsın. Seni bu kadar yakından kanala koymazsam yaşayamıyorum. Her hafta. Kübra fan club açacaklar.
Çıkmasaydım ne şu an böyle değil.
Islanıyor muyuz gençler? <laughs>
Evet, bayağı. Bu halde gerçekten bak bugün mezuniyetimiz var.
Çek.
Kanka.
<laughs> Dur bir halimizi göster.
<laughs> Evet.
Öncelikle böyleyiz.
Böyleyiz. <laughs> Ya bugün mezuniyetimiz var ve hava gerçekten yağmurlu gösteriyordu. Ama asla birimiz bile bak on kişiyiz şu an. Birimiz bile yanımıza almamış.
Şemsiye. <laughs> Alma.
Şemsiye alma. Evet. <laughs> Neyi almadık?
Alma şemsiye.
Islanırken koordinasyonum bozuluyor olabilir. <laughs> Keşke kafam çıksa kanka.
Hayır bak ben, ben iki gündür bir de anneme diyorum ki benim çantamın içine küçük şemsiye koy diyor. Asla koymuyor. Islan köpek saçları kabarsın.
Ne yapalım Necmiye Köse.
Korktu. Ya Necmi ay.
Aa pardon.
<laughs> Ay.
Ay. Özür diliyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Vlog.
Ha.
Merhaba.
Hızlı yürü.
Aleyna ben.